Merhabalar herkese. Sorusal kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersi birinci dönem ikinci yazılı örnek sınav sorularımızla karşınızdayız. Evet, ilk sorumuzdan başlıyoruz. İlk sorumuzda bize bir gazel verildiğini görüyoruz. Gazelimiz şöyle başlıyor. Çıkalı göklere ahum şereri döne döne, yandı kandili siprihun ciğeri döne döne. Altlarında açıklamaları da var. Ayağı yirmi basar zülfüne berdar olanın, zevkü şevk ile verir canu seri döne döne. Şam-ı zülfünle gönül mışri harabı oldu diye sana iletti kebuter haberi döne döne. Evet, Necati Bey'in yazmış olduğu bir gazelden bahsettik. Bunun hemen altında da Ahmet Haşim'in şiirinden bir parça görüyoruz. Mukaddime şiiri. Zannetme ki güldür ne de lale, ateş doludur tutma yanarsın, karşında şu gülgûn piyale. İçmişti Fuzuli bu alevden, düşmüştü bu iksir ile Mecnun, şiirin sana anlattığı hale. Yanmakta bu sagardan içenler, doldurmuş anun için şebi aşkı, baştan başa efkan ile nale. Ateş doludur tutma yanarsın, karşında şu gülgün piyale. Evet, şimdi bunlara baktığımız zaman yukarıda verilen şiirleri istenen özelliklere bakımından karşılaştırınız diye bir soruyla karşılaşmışız. Gazel ve mukaddime şiiri olarak iki taraflı hemen şöyle bir tablomuzu çizelim. Şimdi konuya bakacak olursak şöyle belirtilmiş olsun farkları. Kon, e, konu gazelde aşk, sevgilinin e, pardon aşığın çektiği acı, aşığın çektiği acı ve sevgilinin güzelliği olarak isimlenebilir. Sevgilinin güzelliği. Mukaddime şiirine baktığımızda da hayal ve hakikatin çatışması, yani hayal ve gerçeğin çatışması olarak karşımıza gelecek. Hayal gerçek çatışması olarak bunu ifade edelim. Evet, ölçüye hemen bakalım. Biliyoruz ki gazel divan şiirine ait bir yapı. Divana ait olmasından kaynaklı aruz. Mukaddimenin de Ahmet Haşim'e ait olmasından kaynaklı bir saf şiiri örneği olduğunu ve saf şiirinde aruz ölçüsüyle yazıldığını biliyoruz. Şöyle yanlarına yazalım. Altta gerçi sorulmuş tekrar ama zihniyete geldiğimizde, şimdi zihniyet Herhangi bir şiir geleneğini bize ifade eder. Yani zihniyet yerine gelenek ifadesi de kullanılabilir. Bunu sorduğunda şiirin hangi dönemde yazıldığını söylemeliyiz. Gazel'in divanda yazıldığını biliyoruz. Aruz'un şu konularla mukaddime şiirinde Ahmet Haşim'le beraber de Fecr-i Ati geleneği içinde yer aldığını biliyoruz. Buraya Fecr-i Ati veya saf şiir yazabilirsiniz. İkisi sizi aynı kapıya götürecektir. Saf şiir, yani fark eden bir şey olmayacaktır. Şimdi geldik dil ve anlatım özelliklerine. Divan edebiyatındaki şiirlerde gördüğümüz üzere bir kere burada bize Arapça ve Farsça tamlamalar veriliyor. Arapça ve Farsça tamlamaların cümlelerde olmasından kaynaklı dil ağırlaşıyor ve anlaşılmaz bir hale geliyor. Ağır, anlaşılmaz bir boyutta. Ayrıca burada ahenk, redif ve zengin kafiye ile sağlanıyor. Yani bunları da dil ve anlatım özelliği olarak ifade edebiliriz. Şimdi geldik mukaddime şiirine. Burada e, dilimiz yine süslü, dilimiz yine anlaşılmaz ama eskisi gibi bir anlaşılmama durumundan bahsetmiyoruz. Buradaki anlaşılmamayla divan edebiyatındaki anlaşılmama birbirinden farklı. Burada Arapça ve Farsça tamlamaların ağırlığından kaynaklı bir anlaşılmama varken saf şiirde imge kullanımından kaynaklı bir anlaşılmama durumu var. Yani imge herkese göre farklı yoruma açık bir konum olmasından kaynaklı biz burada dilin ağırlığından bahsediyoruz. Şimdi burada müzikalite ön planda, yani musiki önemli. Müzikalite ön planda. Bununla beraber burada hayali bir anlatım da var. Yani imgeler birazcık gerçeküstü yani. Evet, iki tane şiir türünü eğer karşılaştırmak istersek bu şekilde bir karşılaştırma yoluna gidebiliriz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Aşağıda verilen şiirin kafiye örgüsünü, rediflerini ve kafiyelerini gösteriniz biçimiyle bir soruyla karşı karşıyayız. Ben şöyle bir rengimi değiştirmek isterim. Sözün bilmez ban nadan elinden, erkan ağlar, usul ağlar, yol ağlar. Bülbülün feryadı gonca gülünden, gülşen ağlar, bülbül ağlar, gül ağlar. Şimdi hemen önce bir kafiye örgüsünü çıkartalım. Şuraya geldim A dedim. Bu ondan farklı olduğu için B dedim. Şuraya geldim tekrar A, şuraya geldim tekrar B. Yani ilk dörtlüğümüzün şöyle yapalım. Bunları sormamış ama ben yazayım. Bu şiirin nazım birimi dörtlük. Kenarda ekstra bilgi olarak kalabilir. E, kafiye örgüsünü bulduk. Redif ve kafiyelerini şimdi hemen göstereceğiz. Bir de şey ölçüyü sormamış. Onu da şöyle eklemiş olalım. Hemen saydım.
on birli hece ölçüsü dedim. on birli hece ölçüsü. Evet, şurası çok güzel olmadı sanki. Daha anlaşılır yazılsın. on birli hece biçimiyle ifade ettim. Şimdi şunu şöyle yapalım. Şu çapraz kelimesine birazcık daha geri çekelim. Şurasını ekleyelim arkadaşlar. Ki redif ve kafiye bulurken zorlamasın biz. Evet, geldik şuralara. Elinden gülünden kelimelerinde A'ları çektim. Maviyle yazıyorum. İnden redif. İyelik ve haleki. Geriye el ve gül kaldı. Sadece L sesi ortak, yarım kafiye. Ağlar, ağlarlar kaldı. Yol ağlar, gül ağlar. Onları da yeşille gösterelim. Şu B kısımlarını, onların da okunu buraya çıkarttım. Şimdi ağlar kısımları kelime tekrarı olduğu için doğrudan redif. Yani buradaki redif ağlar. Ama yol ve gülde de yine tek ses var. Tek ses ortak. Bu yüzden yine bir yarım kafiyeden bahsedeceğiz. Yarım kafiye. Şimdi hemen buraya bakıyoruz. Burada şöyle bir şey dikkatimizi çekiyor bizim. Burada da R var ve biz burada R'lere yine B demiştik. Ama buradaki R'lerle, yani buradaki yapıyla buradaki yapı aslında eş görevli kullanılmıyor. Bundan kaynaklı ben harfimi değiştireceğim. Diyeceğim ki C, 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 B. Redifi gösterirken şimdi hemen sebebini fark edeceğiz arkadaşlar. Şu seller, güller, göller kelimesine bakalım. Hemen ekine köküne ayrılmış olsun. Bunları da kırmızıyla gösteriyorum, bilginiz olsun. Şuradaki ağlar kısmını almadım. Çünkü bunlarda çoğul eki kullanılırken şuradaki ağlar yukarıdaki ağlamak fiilinin geniş zaman çekimiyle karşıma çıktı. Bundan kaynaklı bu farklara dikkat ettim. Özellikle birbirinin ardına gelen şiirlerde böyle bir durum görüyorsam buna lütfen özen göstereyim, olur mu? Seller, güller, göller. Kelimelerimizin kökleri sel, gül ve göl. Bünyelerini almış oldukları ler eki, hepsinde çoğul eki olmasından kaynaklı redif. Geriye yine tek sesim kaldı. Bu yüzden buna ben yine L yarım kafiye dedim. Evet, devam ettim. A B C'yi kullanmıştım. Rengimi değiştirip devam edeyim. Bakalım şu kullanılsın. Şuna D diyeceğim çünkü buralarda olan bir yapı değil. Yine D, D, D ve burada kullanılan B ile ortaklaşmış olacaklar. Şimdi B'yi yine dışarıda tutacağız. Hasta, dosta, posta kelimeleri. Hasta kelimesi kök, dost kelimesi kök, post kelimesi kök. Ama bunlar yönelme hali eki almasına rağmen bu almadığı için hepsinde maalesef ki redif bulamam. O yüzden redif yok yazacağım. Bu ilk durumumuz. Hasta, dosta, posta kelimelerinde bakıyorum. Toplam üç tane S, T ve A sesleri ortak kaldı ama redif olmadığı için ve üç ses birbirine benzediği için zengin kafiyedir. Yazamadık.
Zengin kafiye. Evet arkadaşlar, redif ve kafiye bulma işimizi de bu şekilde yapmış olduk. Yukarıdaki metinde altı çizili olan kelimelerin türlerini yazınız diye bir soruyla karşılaştık. Şimdi eğer herhangi bir soru bana kelime türü soruyorsa benim şunu gözümün önüne getirmem lazım. İsim, sıfat, zamir, zarf, edat, bağlaç, ünlem ve fiil. Ben e, bu dönemde zamirlerden, edatlardan ve bağlaçlardan sorumluyum. Geçen sınavda da sıfatlarımız ve isimlerimiz vardı. Yani isim ve sıfat tamlamalarıyla beraberdik ama bu dönemde belki gelebilir. Ben M E B'in kazanımlarına göre yaptım. Okulda tabii ki sınav ortak olmadığı için bir şey diyemeyiz. Ama zamiri, edat ve bağlacı soracaklar diye bir e, algımız mevcut. Şimdi bakıyorum ben buraya. Çoğu kelimesinin altı çizilmiş. İnsanların çoğu. Tam olarak hangi insanlardan ve insanların ne kadarından bahsettiğini bilmediğimiz için ben buna belgisiz zamir dedim. Zamirler çünkü isimlerin yerini tutan kelimelerdi. Şurada edairin altı çizilmiş. Sonra edaire baktım. Bunun bir edat olduğunu söyledim. Bu yaşama bağlanmayı zedeleyen bir durum olarak görülse de insanların fikri değişmemekte tarzında bir yapıyla karşılaştım. Ve ben burada bu kelimesinin bir cümlenin yerini tuttuğunu gördüm. Bu kelimesi özel olarak kullanıldığı için buna da işaret zamiri dedim. Şurada da hemen bir tane çünkü bana göz kırptı. Geldim. Onun bir bağlaç olduğunu söyledim arkadaşlar. Bunu da bağlaç olarak noktalamış oldum. Yani sözcük türü deyince şu kenarda yazan türlere dikkat etmeniz gerektiğini lütfen unutmayınız. Dördüncü sorumuza devam edelim. Şimdi dördüncü soru bir yorum sorusu. Yukarıda Ahmet Haşim'den alınmış bir saf şiirde kullanılan merdiven, güneş rengi bir yığın yaprak, perde perde solan yüz imgeleriyle anlatılmak istenen nedir? İmgeleri açıklayarak yazınız tarzında bir yapıyla karşılaştık. Şimdi hemen şöyle yapalım. Ben size şöyle bir şiiri okuyacağım. Daha sonra şiiri yorumlayacağım ve en sonunda da imgelerin hangi anlama geldiğini söyleyeceğim. Şiirimiz şöyle başlıyor. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller, durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı, neden tunca benziyor? Mermer biçimiyle Ahmet Haşim'in ünlü şiirlerinden biri olan Merdiveni okumuş olduk sizlere. Şimdi hemen şöyle bir yorumda bulunacağız. Bir kere ben eğer bir saf şiirden bahsediyorsam, saf şiirde görmem gereken yapıların en önemlisi imge olarak benim karşıma çıkar. Yani bir şiirde imge yoksa ben ona saf şiir zaten diyemem.
İmge de bu şiiri zaten yoruma açık bir haldeyken daha da yoruma açık bir hale getirir. Bundan kaynaklı ilk olarak merdivenden başlayacağım. Biliyorum belki siz böyle düşünmezsiniz ama bu şiiri biraz böyle düşünmemiz gerekiyor. Yani kelimelere farklı anlamlar yüklememiz gerekiyor. Ancak genel temadan da uzaklaşmamalıyız. Burada merdiven bize imge olarak hayatın yolunu imgelemiştir. Ve burada ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden dedi ya, aslında ölüme giden yolun, ölüme giden yolun yavaş yavaş yüründüğünü ifade eder diyeceğiz. Yavaş yavaş yüründüğünü anlatmaya çalışmıştır. Güneş rengi bir yığın yaprak şurada geçti. Hemen bakalım. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak merdivenlerde yürüme durumunun hemen arkasında söylendi. O yüzden ben dedim ki burada işte güneş rengi bir yığın yaprak ifadesiyle aslında anlatılmak istenen şey insanların yaşantıları, insanların anıları, sevdikleriyle geçirdiği güzel kötü günler fark etmez. Ancak bu anıların artık sararmaya başlaması, yaprakların sonbaharda sararması, yani yaprakların miladını doldurup ömrünün sonuna geldiğini, bundan kaynakla hatıralar eskidiği için, yani insan yaşlandığı için ona bağlanıyor. Hatıralar eskidiği için ölüm korkusunun ya da ölümün gelişinden dolayı hissedilen hüzün. Hissedilen hüzün olarak bunu ifade etmiş olabiliriz. Perde perde solan yüze baktığımızda da hemen o da şuradaydı. Yüzün perde perde solmakta. Yani yüzün artık solgun bir hale bürünmekte. Yaşlılık geliyor. Hemen şunu da şöyle ifade edeyim. Yaşlılığın ve ölümün yaklaşan bir ibaresi olarak yüzün solmasından bahsediyor. Yani yaşlılık ve perde perdeden kastımız bunun adım adım oluşu. Yaşlılık ve ölümün adım adım yaklaşması. Adım adım yaklaşması. Şiirde tabii ki başka imgeler de var işte. Eğilmiş arza kanar muttasıl kanar güller gibi, alev gibi dallarında duran kanlı bülbüller gibi. Ancak işte genelde bunların belli başlı birkaç tanesi sizden rica edilir. Siz de ona göre şiirinizi yorumlarsınız. Evet, geldik son sorumuza. Yukarıda verilen metin, metnin anlatım biçimini değiştiriniz. Öyküleme anlatım biçimine çevirerek konuyu ve tem-, konu ve temadan uzaklaşmadan kendi cümlelerinizle yazın ve noktalama, e, noktalamaya uyarak yeniden yazınız denmiş. Şimdi bizden bu soru bunun öykülemeye çevrilmesini istenmiş ama sınavınıza tabii ki, e, sınavınıza tabii ki başka bir yapıyla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden şöyle anlatım biçimlerini sağ baştan bir tekrarlayacağım. Önce bir metnimize bakıp metnimizde kullanılan anlatım biçimi neymiş onu bulalım.
Kitapların eskilerini de yenilerini de severim. Çünkü onlar yalnız düşüncelerimizi, duygularımızı etkilemekle kalmaz, duygularımızı da uyarırlar. Charles Baudelaire'in Çocuk Tenleri gibi taze kokuları vardır dizesini anımsayınız. Gerçekten hiçbir koku bu hayat başlangıcının kokusundan daha cana yakın değildir. Ama bunun ardından hangi koku gelir derseniz baskıdan yeni çıkmış kitapların kokusu derim. Bu koku hangi yazarın içine bir bahar havası gibi dolmamış, hangi okurun ha, e, hayaline yeni ufuklar açmamıştı. Ama yalnız koku mu? Ya sayfaları açarken parmakların kağıda dokunmaktan duyduğu o sabırsızlıkla karışık haz. Şimdi bir alıntıdan bahsetmişiz ve ben burada kendimce tartışma anlatım biçiminin kullanıldığını söylüyorum. Çünkü onun, yani yazarın bir görüşü var. Görüşü de kitapların eskileri ve yenilerini tabii ki çok severiz ancak eskilerinin bizde ayrı bir yeri vardır yapısı. Şimdi bunu belki açıklamaya çevirmek biraz daha kolay olabilirdi. Ama bunu öykülemeye şöyle çevirebiliriz. Önce e, öykülemeyi anlatalım. Şimdi öyküleme anlatım biçimi bana Türk edebiyatında herhangi bir olay örgüsünün içeriğinde bulunan yapıyı anlatır. Yani ben eğer bir metinde giriş, gelişme ve sonuç görüyorsam orada bir öyküleme anlatım biçimi kullanılmıştır diyebilirim. Yani aslında bizim ihtiyacımız olan yapı olay. Burada verilen fikri bir, bir olay haline getiriniz ifadesi kullanılıyor. Öykülemeden sonra kullanılan yapımız betimlemedir. Betimleme de her, herhangi bir şeyi okuyucunun gözünde canlandırabilmek için e, detaylı bir şekilde tasvir etme, detaylı bir şekilde anlamlandırma, anlatma anlamına sahiptir. Tartışmanın hemen yanında kullandığımız anlatım biçimi de açıklamadır. Açıklama bize herhangi bir konuda nesnel bilgi verme amacıyla kullanılan yapı diye tanıtılır. Yani bakın burada tartışma dememizin sebebi şu paragrafa. Yazarın kendi görüşlerini anlatarak kendi görüşlerini savunmasaydı. Ama ben bunu eğer açıklama olarak görseydim bana kitaplarla ilgili nesnel bilgiler vermek durumunda kalacaktı. Şimdi genel itibariyle işleyişimiz böyleyken ben buraya bir örnek yazmadım ama hemen sözlü olarak ifade edeyim. Mesela ben olsam şöyle yapardım eğer sizin yerinizde. Matbaadan basılan ve yeni gelen kitapları eline aldı. Kitapları çevirirken çocukluğunda yaşadığı güzel anıları hatırladı. Her pazar babasıyla beraber kütüphaneye gider. O hafta okumak için kendisi, annesi ve kardeşi için yeni kitaplar seçerlerdi. Bu anıların içinde kaybolurken birden babası geldi ve hadi yine kitap almaya gidelim cümlesini kurdu. Tarzında bir yapıyla bunu karşılayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, örnek soru çözümümüz buraya kadardı. Hepinize sınavınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın, mutlu kalın.